Maraton tribün diye ifade ettiğimiz daha önceden bulunan e, yan tribünde üst kapama işlemi yaptık asma germe sistemle. Bu tribünde yine soyunma odalarından hakem odalarına, ortak mahallelerden tribün koltuklarına kadar A'dan Z'ye yenileme işlemi yapıldı. Bir tane de kapalı basın odası yapıldı. Kale arkası tribününde ise e, ev sahibi takımın kondisyon odası, toplantı odaları, sağlık odaları, bununla beraber Silivri ilçemizde bulunan amatör spor kulüplerinin kullanabileceği odalar planlandı ve tasarlandı. altmış sekize yüz beş ölçülerinde saha zemini vardı. Bunu altyapısıyla birlikte FIFA standartlarına uygun olacak şekliyle komple yeniledik. Bu şu anlama geliyor. Tüm lig müsabakaları oynanacak şekliyle şu an için hazır.
Profesyonel standartlara uygun hale getirilen statta çevre halkının bireysel sporlarını yapabileceği özel alanlarda bulunacak.
İki tane halı saha yüklenecek. İşte kapalı üç tane tenis kortu mevcut. Ona ek olarak bir açık tenis kortu, e, stüdyo salon, fitness salon burada eklenecek. Esasında burası bir spor kompleksi olarak halka da hizmet eden diğer unsurlarıyla bir tesis olacak.
On altı milyon için çalışıyoruz.